Türkiye'nin Tarih Kanalı Tarih F M'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Ferdi Karaaslan. Umarım konular güzel gidiyordur. İlk konuda tarih nedir? Ondan bahsetmiştik. İkinci ünitemizde insanlığın ilk dönemlerini işte Sümerlerden, Mezopotamya'dan, Anadolu'dan, Hint uygarlığından, Çin uygarlığından bahsetmiştik. Şimdi üçüncü üniteye geldik. Soru çözümlerini de tabii ki de kaçırmıyoruz. Orta Asya Türk tarihi, yani ilk ve orta çağlarda Türk dünyası konularına geleceğiz. Bu konuya gelmeden önce siz de derse hazırsanız, çayınız kahveniz hazırsa, bugün yanımda kahve yok. Çayınız kahveniz hazırsa haydi bakalım derse başlayalım. Tamamdır. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye hatırlatmayı unuttum. Şimdi hangi kaynaktan gidiyoruz bu konuları? Tarih F M konu anlatım kitabından gidiyoruz. Kitap Yurdu'ndan yayınlamış olduğumuz konu anlatım kitabından gidiyoruz. Soru bankasına da biraz gecikse de herhalde az kalmıştır soru bankasının yayınlanmasına. Yine kitapyurdu nokta com'dan. Sayfa kaçta kalmışız? kırk yedinci sayfada kalmışız. Ama sayfaya başlamadan önce ben birazcık çalışma yapmak istiyorum. Orta Asya neresidir? Anadolu'dan başlayalım. Türklerin yerleşmiş oldukları yerlere kadar gidelim. Hazırsanız o zaman şimdi gerçekten başlayabiliriz artık. <laughs> Tamamdır. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşım, hazırsan artık başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım.
Belgesiz tarih de olmaz, tarihçi de
Bölge Mezopotamya, burada neler var? Bakın bizim aslında Güneydoğu yararlanacak. Papalıkta skolastik düşünceyi hakim. Olay şunun çınlamasının duyulması süreç.
Şimdi birazdan bahsedelim.
Olgu. Tamam. Bakın.
Şimdi bu bölgeler neresi? Türkiye. Şu anda bizim yaşadığımız Anadolu toprakları. Buradan yan tarafa doğru geçiyorum. Irak'a geçtim. Şuraları geçtim. Hazar Gölü'nü yanından geçtim. Türkmenistan bölgesine, Özbekistan bölgesini de geçtim. Şu bölge Kazakistan bölgesi. Bakın görüyor musunuz? Şu üst taraflar daha yeşillik. Türklerin yaşamış olduğu coğrafyalarda ilk yerleştiği coğrafyalar Orta Asya'da bu bölgeler arkadaşlar. Bakın yan tarafında hemen haritaya bakacak olursak Türklerin yerleşmiş olduğu bölgeler arkadaşlar. Şuraya geldiğimizde Moğolistan civarları, şu bölgelerde yerleşmişler. Türk tarihine buralarda ulaşabiliyoruz. Hemen yan tarafına geçtiğimizde bakın doğu komşusu Çin, aşağı taraflarında Hindistan var. Bu taraflarda Afganistan var. Kuzey tarafına bakalım. Kuzey tarafında da gördüğünüz gibi Rus toprakları. Rusya daha sonra oluşan bir devlet. Buradaki güncel haritamızda böyle. Eski Türklerin, İslamiyet öncesi Türklerin yerleştiği bölgeler şu bölgeler. Kesin bir yer veremesek de göçebe oldukları için daha sonra ayrıntısıyla anlatacağım. Haritayı şuradan birazcık daha küçültelim. Aslında yakınız. Buradan baktığımızda Türklerin yerleşmiş olduğu coğrafyalar şu civar coğrafyalar. Bozkır iklimi şu demek, gündüz sıcaklığı ile gece sıcaklığı arasında oldukça fark var demek. Biraz daha devam edelim. Bir adım daha ilerleyelim bakalım. Başka bir haritadan devam edelim. Bakalım Anadolu şurası. Bölge İran'dan hemen şöyle şu taraftan şöyle çiziyorum. Orta Asya dediğimiz yer şu bölgeler. Bakın bu iklim çok zor bir iklim. Bu iklimde hayatta durmak zor. Şunu söyleyeyim. Gündüz otuz derecelere kadar çıkmışken gece eksi yirmi derecelere kadar iniyor. Ve böyle bir iklimde sizin tarım yapma olasılığınız sıfırdır. Güncel hava durumu raporunu da buradan indirdim. Bakalım on sekiz Ağustos civarındaki hava durumu. Şuradan yine çizdim. Bakın Orta Asya dediğiniz bölge on üç derece ile on dört dereceler, on beş dereceler, yirmi iki Derecelerin olduğu ama yağmurlu bir havadan bahsediyoruz. on yedi derecelerin olduğu. Bakın sıcaklık farkları çok fazla. Dağlık, engebeli bir bölge olduğu için, yüksek bir bölge olduğu için bozkır iklimi o bölgede yaşanıyor. Şöyle de bir kaynak buldum. Bakalım İstanbul'da, İstanbul'un hava sıcaklığının grafiğini burada gösteriyor. on derece ile bakalım yirmi dokuz derece arasında gidip gelmiş. Güncel hava sıcaklığı bu arkadaşlar. Bakalım Almatı'da, Kazakistan bölgesinde, Orta Asya'daki bölgede ise kırmızıyı takip ediyoruz. Şurada sıfıra doğru yaklaşmış. Orta Asya'nın başka bölgesinde ise eksi yirmi ile derece arasında giden bir ikliminiz varsa burada çocuklar tarım yapamazsınız. Mevsimler arası fark olduğu gibi günlük sıcaklık farkları bile fazla olduğu için Orta Asya bölgesinde mecburen hayvancılık yapacaksınız. Hayvancılık. Hayvancılık yapanlar da bilirler. Özellikle Anadolu'nun güney tarafında oturanlar, özellikle işte Toroslar, Monoslar, Adana filan civarındakiler bilirler. Yazın başka coğrafyalara, kışın da başka coğrafyaya inerler. Genelde iki evde otururlar. Ne yaparsın? Orta Asya'da da aynı şekilde konar göçer diyoruz arkadaşlar buna. Orta Asya'da da yılın altı ayı başka bir yerdesiniz. Hayvanlarınızı besleyebilmek için ölmesinler diye. Yılın altı ayı başka bir yerdesiniz. Bu sisteme konar, göçer, hayat tarzı diyoruz. Peki Türk adı nereden geliyor diye düşündüğümüzde çocuklar, Orta Asya'da yaşayan aslında genel insan gruplarının genel adı. Orta Asya'da yaşayan insan gruplarının genel adı olarak Türk kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Orada pek çok topluluk var ama bunların genel adına Türk ismini vermişler. Tabii ki de altıncı yüzyıldan sonra daha tanınır bir isim oluyor Türk kelimesi. Ama Türk tarihinin milattan önce üç binlere kadar gittiğini, milattan önce üç binlere kadar, iki binde buradan yaparsak Türk tarihinin ortalama beş bin yıl kadar sürdüğünü biliyoruz. Hala devam ediyor. Bunu da önemli tarihçi, belki de yüzyılın en önemli Türk tarihçisi Ahmet Taşağıl'ın tespit ettiğine göre Türk kelimesinin, Türk kelimesinin, Türk adının geçmesini Çin'in kaynaklarına ulaşıyoruz. Türklere ait yazılı belgeler daha geç bir dönemde olacak. Çünkü yazıya geçiş daha geç bir dönemde. Çünkü göçebe toplumda, bozkır toplumda yazı çok fazla kullanılmaz. Sözlü kültür hakimdir. Bunu Orta Asya Türk tarihini işlerken, kültür medeniyet tarafını işlerken ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hocam Orta Asya'da milattan önce üç binlere kadar Türk adının gittiğini nereden biliyorsunuz? Afanasyeva kültüründen. Burada kültür merkezlerini de işleyeceğiz. Orta Asya'da belli başlı kültür merkezleri var. O bölgede Afanasyeva diye bir kültür var. Türklerin adının, Türkleri artık buradan Afanasyeva kültüründen itibaren takip edebiliyoruz. Ve ilk devlet olarak da biliyorsunuz Hun devletini, Asya Hun devletini görüyoruz. Aslında Türk devletidir. Sonrasında Göktürk devletini göreceğiz. Sonrasında Uygur devletini işleyeceğiz konularımızda ayrıntıyla. Bazı arkadaşlar da eskiden beri soruyorlar, Hun kelimesi ne anlama geliyor hocam? İnsan anlamına geliyor. Çin kaynaklarında o şekilde yapılmış. İnsan anlamına geliyor arkadaşlar Hun kelimesi. Şimdi tarih bilimine girişte, tarih ve zaman ünitesinde çok fazla bir harita kullanamıyoruz. Çok fazla bir oynama alanımız yok. Genelde söyleye söyleye, çize çize belirtmeye çalışıyoruz. Son dönemlerde, son beş altı yıldan beri de soru filan da gelmiyor. İlk çağ uygarlıklarında da çok fazla bir yer yapamıyoruz. Yani harita gösterebiliriz en fazla. İşte Hititleri işleyebiliriz, Babilleri işleyebiliriz. Hani o bölgedeki haritaları gösterebiliriz ama Orta Asya Türk devletlerinden itibaren harita Çalışmalarını da, kavram çalışmalarını da, soru çalışmalarını da hep beraber işleyebilme imkanı bulacağız. İlk haritamız milattan önce üçüncü yüzyıllardaki bu bölgedeki durum. Bakın Asya Hun Devleti anlatacağımız ilk devletlerden olacak. Hiung-nu diye Çin kaynaklarında geçiyor. Hiung-nu diye geçiyor. Bakın hemen bunun yan tarafında İskitleri zaten ilk konu olarak işleyeceğiz. İskitler, Sakalar dediğimiz Türkleri. Hemen aşağısında da Çin'in Han Hanedanı duruyor. Yukarı tarafta da değişik Altay halkları yaşamakta. Bir yüzyıl sonrasına geçtiğimizde milattan önce ikinci yüzyılda yine Asya Hunları burada devam ediyor. Haritanın çok da fazla değişmediğini görüyoruz. Milattan önce yine birinci yüzyıllarda yine Han Hanedanı, harita çok fazla değişmemiş farkındaysanız. Burada sadece İskit isminin küçüldüğünü görüyoruz. Asya Hunlarının da bir önceki haritaya göre bakarsak Orta Asya'nın hemen hemen tamamına hakim olduğunu görüyoruz. Milattan önce altmış beşe geldiğimizde Hunların artık bölündüğünü, Kuzey Hunları, Güney Hunları, bunu konu anlatımında anlatacağım. Batı Hunları olmak üzere bölündüğünü, e zaten Türk devletleri genellikle taht kavgaları dolayısıyla büyük hükümdar öldükten sonra, vefat ettikten sonra bölünüyorlar, parçalanıyorlar. Bakın Han Hanedanlığı'nın yukarı doğru genişlediğini görüyorsunuz burada. Çin sınırlarının birazcık daha ilerlediğini görüyorsunuz. Hunların parçalanmasıyla beraber. Bakın birinci yüzyılda Güney Hunları hala bölgede devam ediyorlar. Tinglikler bu bölgede, Batı Hunları diye artık Hun devletinin neredeyse hayatını kaybettiğini şu mavi coğrafyadan görebiliyorsunuz. Milattan sonra ikinci yüzyıla doğru geldiğimizde bu bölgede bir canlanma var. Tinglingler canlanmışlar, Türkler, Akhunlar bölgede yer almışlar. Hunların bir bölümü Akhun olarak bölgede yer almış. Güney Hunları bakın yüz yıl geçmesine rağmen hala bölgede devam ediyorlar. Ve Han Hanedanı Çin'de çok fazla bir sınır almamış ama Türk devletinin artık parçalana parçalana Hunlardan sonra bu şekilde geldiğini görüyoruz. üç yüz yılına geldiğimizde Güney Hunları hala devam ediyor. Tinglingler bu bölgede hala devam ediyor. Ak Hunlar bölgede devam ediyor ve şu bölgeye doğru artık yavaş yavaş üç yüzlerde Hun boylarının bölgeye geldiğini görüyoruz. Hun boyları bakın burasını sileyim. Mavi ekranla şu bölgeye Hun boyları gelmeye başlamış. Karadeniz'in kuzeyine doğru gelmeye başlamış. Özellikle kavimler göçü konusunda bunu anlatmaya çalışacağım. Anlatacağım. Uzun uzun anlatacağım. Bakalım dört yüz senesine geldiğimizde, yani şu haritadan yüz yıl sonra geldiğimizde bakın Avar İmparatorluğu Orta Asya'da, Tinglikler, Akhunlar, Sibirler, Sabirler dediğimiz devlet ve Avrupa Hunlarının Avrupa'ya geldiğini görüyoruz. Kavimler göçünün sonucunda. Orta Asya'dan Türklerin göç etmesiyle beraber hava şartlarının kötü olması dolayısıyla, Çin entrikaları dolayısıyla, bunu birazdan konuda göreceğiz. Çin entrikaları yüzünden, taht kavgaları yüzünden falan batıya doğru göçlerinden sonra Avrupa Hunları, Avrupa Hun İmparatorluğu kuruluyor. dört yüz elli bire geldiğimizde Avrupa'nın hemen hemen çoğunluğuna hakim olan Avrupa Hun Devleti'nin ne kadar, Avrupa Hun İmparatorluğu'nun ne kadar büyüdüğünü buradan görebiliyoruz. Akunlar aynı zamanda devam ediyor. Akunların diğer adı Eftalitler. Avar İmparatorluğu'nun bu bölgede olduğunu görüyoruz ve Kırgızlar da bölgede yavaş yavaş canlanmaya başlamış. Yenisey Kırgızları. Bir önceki haritaya göre harita çok fazla değişti. Çünkü Avrupa Hun Devleti dağıldı.
Bakın bir önceki haritaya geleyim. Bir önceki haritada Avrupa'nın hemen hemen tamamına hakim olan Avrupa Hun İmparatorluğu parçalandıktan sonra, bakın parçalanmayı görüyorsunuz. Bunu birazcık daha büyüteyim. Avrupa Hun İmparatorluğu parçalandıktan sonra Onogurlar var şu bölgede. Dağılan Avrupa Hun İmparatorluğu'ndan kalan Hun boyları bu bölgede kalmışlar. Avar İmparatorluğu oldukça büyümüş. Akhun Devleti yani Eftalitler bölgede duruyor ve Kırgızlar bölgede hala varlıklarını sürdürüyorlar. O bölgede artık canlanmaya başlamışlar. Bakın Göktürk Devleti'nin ne kadar büyük, Orta Asya'da egemen olduğunu görüyorsunuz ama artık burada Kırgızlar aynı zamanda devletleşmişler. Biraz önce Kırgızları boylar halinde görmüştük haritamızda. Şimdi artık devletleşmişler ve Göktürk Kağanlığı, bakın Türk adı ilk defa kullanılmaya başlanmış bir devlet organizması olarak, bir devlet organizasyonu olarak Türk adı kullanılmaya başlanmış. Bakın Çin tarafında da hanedan değişikliğini görüyoruz. Ki hanedanı gelmiş ve Karadeniz'in kuzeyindeki Türkler de küçük küçük devletler halinde, işte Sibirlerle beraber, Onogurlarla beraber Avar boylarının bu bölgede olduğunu görüyoruz. Avar Türklerinin. Devam edelim bakalım. Bakın beş yüz altmış beş tarihli haritayı gördünüz. Şimdi altı yüz yılındaki haritaya bakalım. Göktürkler bölünmüşler. Doğu Göktürkler ve Batı Göktürkler olmak üzere bölünmüşler, parçalanmışlar. Yine Türk egemenliği sürüyor bakın bölgelerde. Ta Karadeniz'in kuzeyine kadar Türk egemenliği sürüyor ama Türk devleti parçalanmış. altı yüz elli tarihine geldiğimizde orada Balkanlar bölgesinde küçük küçük devletçikler vardı. Artık Balkanlarda bir egemenliğin başladığını görüyoruz. Birinci Büyük Bulgar Krallığı, Hanlığı bu dönemde kuruluyor. Hemen doğu tarafında Sibirler var. Hazar bölgesi var. Hazar Türkleri var. Onogurlar bölgede yaşıyorlar. Avar Kağanlığı bölgede. Birinci Büyük Hanlık altı yüz elli tarihinde Bulgar Hanlığı altı yüz elli tarihinde kuruluyor. Bakın altı yüz yetmiş sekiz tarihinde Bulgar Hanlığı Hazar saldırılarıyla beraber Hazarlar şu bölgeye doğru Sibirlerle beraber ve Bulgar Hanlığı da yukarı tarafa doğru Onogurlara hakim olmaya çalışıyor. Bakın Göktürkler artık bu bölgede Orta Asya tarafında küçücük kalmışlar. Zaten Türklerin en büyük özelliği odur. Canları sıkıldığında hemen organize olup devlet kurabilirler. Canları sıkıldığında da o organize olmuş devleti hemen parçalarlar. Bakın burada kaç tane devlet çıktı. Hazar Hanlığı'nın ne kadar büyüdüğünü görüyorsunuz. Bakın şimdi birinci Büyük Bulgar Krallığı'na bakıyorsunuz. Onogurları sıkıştırmaya başlıyor bu tarafa doğru. Bakın Hazar bölgesinden de Bulgarları sıkıştırmaya başladığını görüyoruz. İlerledim. altı yüz seksen tarihine geldiğimizde ikinci Bulgar Krallığı kurulmuş. Avar Kağanlığı hala devam ediyor bölgede. Hazar Hanlığı ise oldukça büyümüş. Bakın o zaman buradan şunu çıkartıyorum. Birinci Büyük Bulgar Krallığı'nı sona erdirerek sınırlarını genişleten devlet de Hazar Devleti oluyor. Yukarı tarafta hemen Peçenekleri görüyorum. İtil Bulgarlarını görüyorum. Bulgarlar hala bitmemişler. İkinci Bulgar Hanlığı. Oğuzlar da burada şu bölgede yerleşmişler.
Hazar Denizi'nin hemen sağ tarafında, doğusunda. yedi yüz tarihine geldiğimizde Doğu Göktürk Kağanlığı'nı görüyorsunuz bu bölgede. Yanında bir sürü Türk devleti var, Türk beyliği var, Türgişler var, Hakaniler var, Kimekler var, Karluklar var, Oğuzlar yine aynı bölgede. Hazar Hakanlığı sınırlarını koruyor, hatta genişletmiş. Peçenekleri burada görüyorsunuz. Bir sürü Türk devletinin olduğunu görüyorsunuz. Ve Bulgar Hanlığı da yukarıda şu bölgede kalmış. sekiz yüz tarihine geldiğinizde artık Orta Asya'da Uygur Kağanlığı'nın, yani Uygurların egemen olduğunu göreceğiz. Kırgızlar bölgede artık devletleşmişler ve burada irili ufaklı Hazar Hanlığı'nın büyüdüğünü görüyorsunuz. Hazar Barış Yüzyılı, Hazar Barış Yılları diye geçecek o dönem. Konuya geldiğimizde söyleyeceğim. Çin'de de Tang Hanedanlığı'nın devam ettiğini görüyoruz. Çin'de hanedanlıkların isimleri de değişiyor. Burada sekiz yüz yirmi tarihine geldiğimizde bölgeye, Karadeniz'in kuzeyine tamamen hakim olan Hazar Hanlığı'nı görüyorsunuz çocuklar. İtil Bulgarlarında da egemen olmuşlar, Peçeneklere egemen olmuşlar, Başkurtlara egemen olmuşlar, Slav topluluklarına egemen olmuşlar, Onugur Macarlara egemen olmuşlar ve Bulgar Krallığı'yla komşu olmuşlar. Oğuzlar yine bunların egemenliği altına girmiş. Hazar Hanlığı Hazar Yüzyılı barış dönemi olarak geçecek ve Türkleri bu bölgede tek çatı altında toplayacak. Hatta Hazar Hanlığı ile ilgili önemli bilgi şudur. Hazar Hanlığı'nda bütün dinler özgürce yaşayabiliyorlar. Hatta Hazar Hanlığı'nın ülkesine girdiğinizde Müslümanların camide, Musevilerin havrada, Hristiyanların kilisede çok rahat bir şekilde ibadetlerini yaptıklarını görüyoruz. Tarih sekiz yüz yirmi. dokuz yüz tarihine geldiğinizde ise artık Uygur Devleti'ni bakalım göremiyorsunuz. Uygur Devleti yerine Orta Asya'ya hakim olan devlet Kırgız Devleti. Bu haritadan sonra bırakacağım artık. Normal konuya geçeceğim. Ve yan tarafında işte Kıpçakları görüyorsunuz. İtil Bulgarları hala devam ediyor. Hazarlar, Hazar Hanlığı devam etmiş. Peçenekler devam ediyor. Oğuz boyları bölgede. Oğuz Devleti burada. Karluk bölgesi, işte Uygur Kağanlığı artık küçücük. Burada Uygur Kağanlığı'nı görüyorsunuz. Orta Asya'ya tamamen hakim olan üçüncü devletti. Ondan sonra Kırgızlar bölgeye hakim oluyorlar. Egemenlikleri altına alıyorlar ve harita kısmımızı daha sonra devam etmek üzere burada sonlandırıyorum. Bu dersimizde ne yaptık? Benim yıllardan beri hayalini kurduğum derslerde zaten hani genelde işlediğim harita üzerinden tarih dersinin başlangıcını yapmış olduk. İleriki dönemlerde Osmanlı tarihinde daha ayrıntılı, Selçuklu tarihinde daha ayrıntılı, Çağdaş Türk Dünya tarihinde, İnkılap tarihinde daha ayrıntılı şekilde işlemeye devam edeceğim. Ama Orta Asya Türk devletlerine giriş olması açısından benim için, yani gönlüm rahat şu anda, giriş olması açısından önemli. Bazı kavramları da oyunlar yoluyla öğretmeye çalışacağım. Tarih F M YouTube kanalının abonelikleri gittikçe artıyor. Biraz önce de kitap yurdundan gelen mesajda sevindim. Soru bankamızda çok az kalmış. Dediler ki hocam birazcık daha sabret. Çok az kalmış. Baskıya girdiği anda buradan ayrıyetten shorts olarak da normal video olarak da kitabın tanıtımını size göndereceğim. Bundan sonraki dersimizi Perşembe gününden, biliyorsunuz pazartesi ve perşembe günleri dersimizi yapıyoruz. Perşembe gününden önce hazırlayabilirsem YouTube'a yükleyeceğim. Artık siyasi tarihe de geçiş yapmış oluruz. Orta Asya'nın durumundan, Orta Asya kültür merkezlerinden bahsetmiş oluruz. Buluşuncaya kadar, Ferdi hocanızla buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşmek üzere bakalım.